Rüyada pembe gül görmek, rüyayı gören kişinin uzun süredir özel hayatını boş verdiğine ve bir gönül ilişkisine kapısını açmadığına fakat yakın zaman içinde tanıştığı ya da tanışacağı bir kişiyle yakınlaşarak yeni bir ilişkiye yelken açacağına delalet eder. Rüyada pembe gül görmek, yanılan ilişkinin sonucunda evlenmeye ve huzurlu mutlu bir yuva kurmaya da delalet eder. Rüyada pembe gül kokladığını görmek. Rüyada pembe gül kokladığını görmek, rüyayı gören kişinin özel hayatında olan kişiyle oldukça mutlu ve huzurlu bir ilişki yaşadığına, ayaklarının yerden kesildiğine delalet eder. Rüyayı gören kişinin özel yaşamında olan mutluluğunun hem sosyal yaşamına hem de iş yaşamına da yansıyacağına, daha pozitif biri olacağına ve bunun herkes tarafından fark edileceğine delalet eder. Rüyada pembe gül kopardığını görmek. Rüyada pembe gül kopardığını görmek, rüyayı gören kişinin ilişki yaşadığı kişi ya da yaşayacağı kişiyle olan gönül bağının çok sağlam olacağına, mutlu bir aile kuracaklarına ve evlerinde daima huzur bulacaklarına delalet eder. Rüyayı gören kişinin sevgilisi ya da eşinin ona çok aşık olduğuna ve çok değer verdiğine delalet eder. Rüyada pembe gül topladığını görmek. Rüyada pembe gül topladığını görmek, rüyayı gören kişinin yaşadığı ilişkiyle mutlu olduğuna, ayrıca çok pozitif biri haline gelerek yaşam enerjisine tekrar kavuştuğuna delalet eder. Rüyayı gören kişinin bu enerjisinden etrafında bulunanların da faydalandığına yorumlanır.